Herkese merhaba. Sunumumu fizyoterapi ve rehabilitasyonda elektrik stimülasyonu için e, Klinik Anahtar adlı proje için gerçekleştireceğim. E, projemiz e, Avrupa Birliği'nin Erasmus Plus programının kurucu ortağıdır. E, ayrıca projemiz Pamukkale Üniversitesi öncülüğünde yürütülmekte olup diğer ortakları ise Craiova Üniversitesi, Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi, Başkent Üniversitesi, Şule Üniversitesi ve Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'dir. Ayrıca ortaklarımız Türkiye Fizyoterapistler Derneği, Romanya Fizyoterapistler Birliği ve Litvanya Fizyoterapi Derneği'dir. Ee, bu e, sunumun başlığı orta frekanslı akımlardır. Sunumun yazarı Eva İli'dir. Ee, öncelikle e, orta frekanslı alternatif akımlar fizyoterapi ve rehabilitasyonda e, yaygın olarak kullanılmaktadır. Frekansları bir ila on kilohertz arasında değişen e, bu akımlar çok yönlü uygulamaları nedeniyle e, alanda önemli bir rol oynamaktadır ve bu aralıkta yaygın olarak kullanılan iki frekans öne çıkmaktadır. Bunlardan bir tanesi e, enterferansiyel akımlar olarak adlandırılan e, dört kilohertz e, ve Rus akımları olarak bilinen e, iki buçuk kilohertzlik akımlardır. E, bu frekanslar ön plana çıkmaktadır çünkü cilt e, akım akışına karşı kapasitif bir bariyer görevi görmektedir ve artan frekansla birlikte cilt empedansı azalarak akım penetrasyonunun artmasına ve daha etkili terapötik sonuçlara olanak tanımaktadır. Enterferansiyel akımlar ve Rus akımları gibi orta frekanslı alternatif akımların benimsenmesi, bunların e, çeşitli terapötik senaryolarda etkili ve hedefe yönelik müdahaleleri kolaylaştırma potansiyelini ortaya koymaktadır. E, orta frekanslı alternatif akımlar genellikle sinüzoidal akım patlamaları üretecek şekilde e, modüle edilir ve bu patlamaların frekansı genellikle bir ila yüz elli hertz arasında değişmektedir. Alternatif akım uyarısının her döngüsü tarafından oluşturulan ardışık kilohertz frekans e, atımlarına sinir lifi tepkisinin her e, orta frekans akım patlamasına yanıt olarak tek bir eylem potansiyeli üretecek şekilde toplanacağına inanılmaktadır ve modülasyon frekansında beklenen sinir ateşlemesi, fizyolojik ve terapötik etkilerin e, alçak frekanslı akımlarla gözlenenlere benzer olacağını göstermektedir. Bu varsayıma dayanarak orta frekanslı alternatif akımlara verilen yanıtın öncelikle taşıyıcı frekansın kendisinden ziyade cilt empedansındaki değişikliklerden etkileneceği tahmin edilmektedir. Yani başka bir deyişle daha yüksek taşıyıcı frekansların derin yerleşimli sinirlerin daha verimli uyarılmasını sağlanması beklenmektedir. Ee, Bununla birlikte e, fizyoterapistler genellikle terapötik amaçlar için e, transkutanöz elektriksel stimülasyonu kullanırlar. Alternatif akım için farklı frekanslar ve uygulama modları arasında seçim yapma seçeneğine sahiptirler. Akım doğrudan veya sürekli olarak uygulanabilir veya bir dizi atım olarak iletilebilir. Tedavide kullanıldığında her akım türünün kendine özgü avantajları ve dezavantajları vardır. Kanıta dayalı elektroterapi uygulanan e, enerjiyi fizyolojik olayları uyarmak için bir tetikleyici olarak kullanarak e, hastanın daha hızlı iyileşmesini teşvik eder. Bu da tabii ki terapötik faydalar e, için e, gereklidir ve ağrının hafifletilmesine yardımcıdır. İki orta frekanslı alternatif akımın uygulanması yoluyla alçak frekanslı bir interferans akımı üretilir ve bu e, ağrı, rahatsızlık veya cilt tahrişi gibi istenmeyen e, ve e, hani hoş olmayan e, yan etkileri e, yan etkiler olmadan alçak frekanslı stimülasyonun avantajlarını bize sunar. Bu yaklaşım terapötik deneyimi ve aynı zamanda sonuçları geliştirir. Enterferansiyel akım tedavisi orta frekanslı akımı kullanan bir tür e, transkutanöz elektrik stimülasyonudur. E, bu terapide biraz farklı iki orta frekanslı akımın etkileşimi sıfır ila iki yüz elli hertz arasında değişen amplitüd modülasyonlu bir alçak frekanslı akımın e, üretilmesiyle oluşmaktadır. E, bunların avantajlarına bakacak olursak enterferansiyel akımın e, azaltılmış bir cilt empedansı vardır. Yani cilt üzerinden daha verimli akım iletimine izin verir. Aynı zamanda genlik modülasyonlu frekans e, özelliği derin tedavi penetrasyonu için alçak frekanslı akım üretirler. E, teorik olarak fizyolojik mekanizmaları incelenecek olursa kapı kontrol teorisine göre e, spinal geçiş mekanizması yoluyla ağrı sinyallerinin modülasyonu gerçekleştirilir. Dolaşım artar, yani tedavi alanına artan bir kan akışı mevcuttur. Azalan ağrı e, bastırma mekanizması burada da inen inhibitör yolların aktivasyonuyla gerçekleşir. Sinir iletim bloğu vardır, yani sinir sinyallerine müdahale edilir ve plasebo etkisi vardır. Ağrının giderilmesine katkıda bulunan e, psikolojik e, faktörler e, etkilidir. İki tür enterferansiyel akım mevcuttur. E, doğru enterferansiyel akımlar ve önceden modüle edilmiş enterferansiyel akımlar. E, doğru enterferansiyel akımlar iki izole devre aracılığıyla uygulanan e, iki orta frekanslı alternatif akım ile dört elektrodun kullanımını içerir ve akımların doku içerisine müdahale ederek istenen terapötik etkiyi yaratması amaçlanır.
Önceden modüle edilmiş enterferansiyel akımlarda da iki orta frekanslı akımın e, enterferansı makine, makinenin içinde e, meydana gelir ve amplitüdü modüle edilmiş bir akım olan e, ve or, sonuçta ortaya çıkan bu dalga daha sonra tek bir elektrot çifti kullanılarak dokuya iletilir. Başlangıcından bu yana enterferansiyel akımlar klinik ortamlarda ağrıyı hafifletmek ve kas iskelet sistemi yaralanmalarıyla ilişkili çeşitli semptomları gidermek için kullanılmıştır. Ee, enterferansiyel akımların ilkelerine bakacak olursak, bu akımın tedavisinin prensibi cilt empedansı ile stimülasyon frekansı arasındaki ilişkiye dayanmaktadır ve frekans arttıkça cilt empedansı azalır ve bu e, Z eşittir bir bölü iki F C formülü kullanılarak ifade edilebilir. Buradaki Z ohm, cins, ohm cinsinden empedansı, F Hertz cinsinden frekansı ve C mikrofarad cinsinden cildin kapasitesini temsil etmektedir. Ee, yine enterferansiyel akımın ilkelerine bakacak olursak kullanımının yararları nelerdir? Öncelikle e, cilt empedansı, yani azaltılmış bir empedans sağlar, etkili stimülasyona olanak sağlar. Enterferans akım biyolojik dokuları verimli bir şekilde uyarır. E, bir diğeri e, geliştirilmiş bir penetrasyon ve enerji verimliliği vardır. Yani e, orta frekanslı alternatif akımlar cilde kolayca nüfuz eder. Derin dokulara ulaşmak için daha az enerji girişi gerektirir. Daha verimlidir ve rahatsızlığı en aza indirir. Bir diğeri e, enterferansiyel akımların üretimi ve mekanizması. E, faz dışı iki orta frekanslı akım dokuları verimli bir şekilde uyarabilmek için birleştirilir e, ve doku penetrasyonu için enterferans e, prensipleri ve sinir stimülasyonu yine burada da ge- e, geçerlidir. E, enterferansiyel akımın tedavisi için faydalı potansiyele sahip beş önemli klinik uygulamanın uygun olduğu gösterilmiştir. Bunlardan ilki akut ve kronik e, ağrının hafifletilmesi ve yönetilmesi. Bir diğeri kas aktivitesini uyarmak ve kas rehabilitasyonunu teşvik etmek. Bir diğeri kan dolaşımını arttırmak ve doku oksijen doku oksijenasyonunu e, iyileştirmek. Bir diğeri ödemi azaltmak ve aynı zamanda şişliğin çözülmesini teşvik etmek ve yumuşak dokuların iyileşme ve onarım sürecini kolaylaştırmaktır. Ağrı yönetiminde enterferansiyel akım tedavisinin analjezik etkisi, Wedensky'nin tip C nosiseptif lifleri inhibisyonu ve şekil beşte gösterilen Kapı kontrol teorisi yoluyla işlemektedir. Bu ağrı kapısı teorisi büyük çaplı miyelinli aferent sinirlerin küçük çaplı miyelinsiz sinirleri etkisiz hale getirdiğini öne sürmektedir. Ve ağrı lifleri ağrı bilgisine etkili bir şekilde kapıyı kapatarak ağrı algısını azaltır. Ayrıca e, ağrıya yanıt olarak yine azalan bir ağrı baskılama mekanizması etkinleştirilir ve daha sonra ağrı sinyallerinin iletilmesini engelleyen endojen opioidler salınır. Ee, enterferansiyel akımlar yine çeşitli kökenlerden kaynaklanan akut ve kronik ağrıları gidermek için kullanılır. Ee, bir tanesi posttravmatik ağrı, yaralanma veya kaza sonucu oluşabilecek travma sonrası e, ağrılardır. Bir diğeri omuzel sendromu, refleks sempatik distrofi ve Raynaud hastalığı gibi durumlarda görülen sempatik e, olarak devam eden ağrıları bize açıklamaktadır. Duysal seviyelerdeki daha yüksek e, frekanslar genellikle yüz hertz civarında. Bunlar ağrı kapısı mekanizmalarını etkinleştirerek ağrıyı maskeleyebilir. Buna karşılık motor seviyelerde uygulanan on hertz'e kadar e, olan alçak frekanslar, yani düşük frekanslar opioid mekanizmalarını e, aktive ederek ağrıyı hafifletebilmek için endojen opioidleri serbest bırakır ve e, enterferansiyel akımlar sempatik aktiviteyi azaltarak sempatik olarak sürdürülen vakalarda ağrıyı hafifletebilir e, ve ağrının sempatik olarak devam ettiği durumlarda rahatlama sağlayabilir. E, Enterferansiyel akımların kullanımında yine e, ağrının yönetimine göre kas yönetiminde enterferansiyel akım e, terapisine yanıt olarak Wedensky inhibisyonu, aynı zamanda bu Glidemaster etkisi olarak da bilinir. E, buna sahip nöronlar normal kontraksiyona benzeyen azalmış hassasiyet, bağımsız bir ateşleme hızı gösterir. E, alçak frekanslı nöromüsküler stimülasyon normal bir kontraksiyondan farklı olarak senkronize bir düzende kolayca yorulan kas liflerini harekete geçirir ve bu ayrım enterferansiyel akımların nöromüsküler tepkiler üzerindeki benzersiz etkisini bize vurgulamaktadır. E, enterferansiyel akımın e, birçok uygulaması vardır. E, tedavide pek, pek çok uygulama vardır. E, birincisi kas spazmlarını rahatlatır, ağrıyı ve sertliği giderir. E, ikincisi kullanmamaktan kaynaklanan kas atrofisini önler ve bunu yavaşlatır. Üçüncüsü yaralanma veya ameliyat sonrasında kasların yeniden eğitimine yardımcı olur. Koordinasyonu, kuvveti ve kontrolü geliştirir. E, ve ayrıca eklem hareket aralığını korur, iyileştirir, sertliği ve kontraktürleri azaltır.
E, kas kontraksiyonu motor sinirlerin on ila elli hertz frekans aralığında uyarılmasıyla sağlanır. Alçak frekanslar yani bir on hertz arasında seyirmelere neden olurken daha yüksek frekanslar yani elli hertz bunlar sürekli tetanik kasılmaya neden olur ve parametreler istenilen etki ve terapötik hedefe göre seçilir. Bir diğeri, bir diğer amacı ise dolaşım ve e, dolaşımı arttırmak, ödem ve ödem üzerine etkileriydi. Bunun yönetimiyle ilgili olarak da yüz hertz'teki enterferansiyel akım stimülasyonu akut ödemin etkili bir şekilde azaltılmasında etkinlik sergiler. Bu sonuca e, kas iskelet sistemi pompasını uyarmayı, sempatik aktiviteyi engellemeyi ve hücre zarı geçirgenliğini etkilemeyi içeren çok yönlü bir mekanizma yoluyla ulaşılır. Kronik ödemle mücadelede genellikle iki aşamalı bir strateji kullanılır. Başlangıçta vazodilatasyonu indüklemek ve kan akışını arttırmak için yüz hertz'lik bir frekans kullanılır. Daha sonra sıvının yani e, vasküler sorunların ve drenajın e, sağlanabilmesi için de on hertz'lik düşük bir frekans uygulanarak e, burada yine bir çözüm sağlar. Bu kapsamlı yaklaşım akut ve kronik ödemin farklı doğasını kabul eder ve tedaviyi en iyi sonuçlara göre şekillendirmeye yardımcı olur. Enterferansiyel akım tedavisi iki ana mekanizma yoluyla e, artan bir vazodilatasyona neden olur. İlki parasempatik liflerin aktivasyonu. Bunun için terapi parasempatik lifleri tetikler, kan damarlarını genişleterek ve dolaşımın iyileşmesini teşvik ederek kan akışının artmasına katkıda bulunur. Bir diğeri ise sempatik aktivitenin inhibisyonu, yani enterferansiyel akım tedavisi sempatik aktiviteyi engelleyerek arteriyel e, daralmayı önler. E, bu Raynaud hastalığı gibi dolaşım bozuklukları olan kişilerde özellikle avantajlı bir durumdur ve optimum sonuçlar için enterferansiyel akım terapisinde kullanılan tipik bir atım frekansı on beş hertz veya on ila yirmi beş hertz'lik bir tarama aralığıdır. Bu aralık ağrının giderilmesini etkili bir şekilde destekler ve e, terapötik avantajlar e, sağlamak için stratejik olarak e, seçilir. Enterferansiyel akım tedavisi spesifik fizyolojik yanıtlara odaklanarak dokularda hedeflenen etkileri uyarır ve terapötik potansiyeli daha da arttırır. Bir diğeri doku iyileşmesinin yönetiminde yine kullanılır. Doku iyileşmesinin yönetiminde enterferansiyel akımlar, enterferansiyel e, akım tedavisi e, burada şekil sekizde gösterildiği gibi tibia ve fibuladaki akut kırıkların tedavisinde umut verici sonuçlar e, vermiş olsa da doku iyileşmesi için kullanımı yaygın değildir. Spesifik olarak haftada beş gün yirmi dakikalık bir süre boyunca yirmi hertz frekansı içeren bir tedavi kırık tedavisinde olumlu sonuçlar vermiştir. Bu olumlu sonuçlara rağmen doku iyileşmesi için interferansiyel akım tedavisinin daha geniş çapta benimsenmesi bir şekilde sınırlı kalmaktadır ve kırık tedavisi protokollerine entegrasyonuyla ilgili zorluklar bu limitasyona katkıda e, bulunabilir. Terapötik müdahaleler alanı geliştirmeye devam ettikçe e, enterferansiyel akım te- tedavisinin çeşitli klinik e, uygulamalarda potansiyel faydalarını ve uygulamalarını daha iyi anlamak için devam eden araştırma ve incelemeler e, çok büyük önem taşımaktadır. E, enterferansiyel e, akım e, tedavisinde e, çeşitli biyokimyasal faktörler üzerindeki etkisi yoluyla hücresel süreçler üzerinde de yine bir dizi etki ortaya çıkmaktadır. Bu etkiler e, siklik adenozin monofosfat seviyelerindeki, asetilkolin esteraz aktivitesindeki ve alkalin fosfataz gibi enzimlerin fonksiyonundaki değişiklikleri içerir. Bu değişiklikler e, toplu olarak sinir onarımının, doku rejenerasyonunun ve kemik iyileşmesinin desteklenmesine katkıda bulunarak enterferansiyel akım tedavisinin terapötik potansiyelini vurgulamaktadır. Ayrıca spesifik klinik senaryolarda enterferansiyel akım tedavisinin uygulanmasının dikkate değer faydalar sağladığı da gösterilmiştir. Örneğin yirmi dakika, yirmi hertz frekansında yirmi dakikalık bir süre boyunca uygulandığında enterferansiyel akım tedavisinin mandibular kırık iyileşmesini arttırırken yirmi dakika süreyle yüz hertz e, uygulandığında e, bunun tersine yirmi dakika boyunca yüz hertz'te kullanıldığında enterferansiyel akım tedavisi Sudeck atrofisi ve pseudoartroz gibi durumların çözümünü e, hızlandırabilir. Bu bulgular enterferansiyel akım tedavisinin spesifik durumlarda iyileşmeyi ve iyileşmeyi kolaylaştırmadaki ümit verici rolünün altını e, çizmektedir. Bir diğeri e, inkontinans yönetimindeki kullanımı. Üriner inkontinansın tedavisinde enterferansiyel akım tedavisinin e, bu durumların altında yatan farklı nedenlere rağmen hem stres e, hem de inkontinans, e, urge inkontinans sorunuyla uğraşan hastalar için avantajlar sağladığı gösterilmiştir.
E, stres inkontinansı üretral sfinkter mekanizmasının yetersizliği nedeniyle ortaya çıkarken urge inkontinans detrüsör kasının disinhibisyonundan e, kaynaklanmaktadır. Ve e, bu enterferansiyel akım tedavisinin farklı inkontinans türlerini ele almadaki etkinliği mesane kontrolünün iyileştirilmesi ve altta yatan farklı nedenleri olan hastalarda ilgili sorunların ele alınması için çok yönlü bir müdahale olarak potansiyelini vurgulamaktadır. E, stres, urge veya mixed inkontinanstan e, müzdarip hastalar haftada üç kez on beş dakika boyunca sıfır on hertz'te enterferansiyel akım tedavisini takiben işeme sıklığının azaldığını bildirmişlerdir. E, bu enterferansiyel akımların çeşitli inkontinans türlerine sahip hastalarda semptomların yönetilmesinde ve mesane kontrolünün iyileştirilmesinde etkili olabileceğini bize düşündürmektedir. Ee, özellikle urge inkontinans için otuz dakika boyunca beş ila on hertz'de enterferansiyel akım tedavisi pudendal sinirdeki küçük aferent lifleri etkili bir şekilde hedef alır ve bu mekanizma detrüsör kasının refleks inhibisyonunu ve pelvik taban kaslarının kontraksiyonunu tetikleyerek urge tip inkontinans tedavisine yardımcı olur. Bununla birlikte kanıtlar stres ve urge tip inkontinansta uygulanmasını desteklerken klinik değerlendirmelerin sınırlı olduğu görülmektedir ve enterferansiyel akım tedavisi e, anorektal e, inkontinans için etkili e, olmadığı şeklinde bulgulara sahiptir. Burada tedavi parametrelerine bakacak olursak, şekil onda da gösterildiği gibi enterferansiyel akım tedavisindeki temel tedavi parametreleri şunları kapsar. Frekans amaçlanan etkiye bağlı olarak bir hertz ile on bin hertz aralığındadır ve istenilen terapötik etkiye göre seçilir. İkincisi amplitüt. Burada e, birey için rahat bir seviyeye, yani bir miliampere ayarlanır. Kişinin konfor düzeyine göre bunlar seçilir. Üçüncüsü tedavi durasyonu. Burada da yine te-, e, tedavi süresi ele alınan spesifik duruma ve hastanın tedaviye yanıtına bağlı olarak dakikalar e, içerisinde e, ölçülebilir. Bir diğeri elektrot yerleştirme, hedef alana, etkiye ve tekniğe göre konumlandırılır. Bir diğeri ise tedavi frekansı, bireysel ihtiyaçlara göre ayarlanmış haftalık veya günlük seanslar. Burada uygulayıcılar bu parametreleri titizlikle ayarlamalıdırlar ve her hastanın kendine özgü gereksinimlerini karşılayarak enterferansiyel akım tedavisinin terapötik etkisinin de optimize edilmesine yardımcı olur bu parametreler.
E, burada e, frekans e, olarak baktığımızda sempatik sinirler bir ila beş hertz aralığında, parasempatik sinirler on ila yüz elli hertz aralığında, motor sinir on ila elli hertz aralığında, duyu siniri doksan ila yüz hertz aralığında, nosiseptif lifler doksan ila yüz elli hertz aralığında ve düz kas ise sıfır ila on hertz aralığında uyarılmaktadır. E, sunumun kaynakları burada e, yer almaktadır. E, projede, e, projede yer alan bütün üniversitedeki ortaklarımızı e, görmektesiniz. Sabrınız için teşekkür ederim.